Tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Kerem. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar çok büyük bir macera yaşayacağız arkadaşlar. Bu arada saçım kötüyse arkadaşlar çok ama çok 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 özür dilerim. Çünkü yeni uyandım ve pazar günü. Biliyorsunuz her pazar video geliyor. Evet, bugün arkadaşlar torpil, balkondan torpil atacağım. Hangisi patlarsa, ama hepsini patlatmayacağım. Hangisi patlarsa. Şu zaten bunu atalım arkadaşlar. Bu zaten şuradan bozulmuş. Şöyle. Evet, iki tane. İsterseniz hemen başlayalım. <laughs> Başlayalım. Çok heyecanlıyım. Umarım güzel bir video olur. Hadi. Lop. Evet arkadaşlar, balkona çıktım. Şu an sessiz sessiz konuşacağım. İnsan geçiyor mu diye bakıyorum. İki insan var. Onlar gittikten sonra bakacağım arkadaşlar. Bakıyorum. Şu an. Buraya yazacağım. İki insan geçiyor bakın. Hemen atıyorum arkadaşlar. Hemen. Çak. Evet. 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 Çok heyecanlıyım. Hemen. Şu. Ve şimdi kamerayı buraya yap. Heh. Evet. Evet arkadaşlar. Patlattım. Evet. Evet. <laughs> Arkadaşlar patlattık. Çok korktum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, patlattık. Umarım güzel bir video olmuştur. Ben hemen eve kaçtım. Evet arkadaşlar, umarım video beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. <laughs> Çok korktum.